Yani bugün Erdallar açısından belki de en kritik noktalardan bir tanesi Erdal'ın mücadele yaşı ve yaşadığı dönemin politik atmosferi olacaktır. Yani kendisi henüz 14 yaşında Ankara Ortaöğretimler Derneği içerisinde örgütlenmeye başlamış. Gençlik yıllarını birçok lisede boykotlarla, kantin eylemleriyle beraber sürdürmüş. Ve bugün o gençliğin mücadelesinin sadece kendi hak ve talepleri etrafında yürütmeye çalıştığı bir çalışmanın ötesinde ancak işçi sınıfının merkezinde olduğu, asıl rotanın oranın üzerinden çizildiği bir sosyalist mücadeleyle beraber oluşturabileceğinin de farkına varan genç bir komünist Erdal, partili bir komünistti. O açıdan bence Erdal'ın anarken, Erdal'dan söz ederken en fazla bahsetmemiz gereken, en fazla ön plana çıkartmamız gereken şey Erdal'ın o yaşına rağmen bunların farkına varıp bunların etrafında bir mücadele yürütmesi, ölüme giderken bile, idam sehpasına çıkmadan önce bile yine bu kararlılıkla ayakta durabilmesidir diye düşünüyorum. Yani biraz aslında bugün yaşadığımız koşulların, bugün Türkiye gençliğinin içerisinde bulunduğu koşulların o dönemin atmosferinden ve mücadele pratiğinden çok da bağımsız düşünmemek gerektiğini düşünüyorum. Yani bugün Erdoğan ve Cumhur İttifakı'nın gerici politikalarının bugün gençlik kesimlerinin içerisinde soktuğu ekonomik çıkmazlar tabii ki de münferit bir mesele değil. Yine o dönem Türkiye gençliğinin mücadele ettiği sistemin kendi iç çelişkilerinin bugün gençliğe dayattığı şeyler olarak ön plana çıkıyor. Yani bugün açısından baktığımızda gün geçtikçe artan yaşam kalemi, yurt ve ev fiyatlarının sürekli olarak pahalılaşması, bugün gençliğin sağlıksız ve niteliksiz bir beslenmeyle aslında karşı karşıya kalması, temel ihtiyaçlarına bile ulaşamadığı, ulaşımından barınmasına, beslenmesine kadar bu temel ihtiyaçlarını bile karşılayamadığı bir tablo içerisinde ilerliyor. Diğer taraftan iktidarın MESEM projesiyle beraber bizzat devlet eliyle çocuk işçiliğini meşrulaştırdığı, Türkiye burjuvazisinin ağzını sulandıran ucuz emek gücünü bugün 14, 15, 16 yaşındaki gençler üzerinden sağladığı bir mesele var. Bugün bu orta öğretimlere kadar düşme meseleleri yine gündeme geliyor. Her gün onlarca çocuk işçi iş kazalarıyla karşı karşıya kalıyor. Her ay bir tane MESEM'linin yaşamını kaybettiğini maalesef öğrenmek zorunda kalıyoruz. Diğer taraftan ÇEDES projesiyle beraber laik, demokratik bir eğitimden, bilimsel bir eğitim müfredatından liseli gençliğin mahrum bırakılmaya çalışıldığı, gerici eğitim modellerinin bugün liselerde örgütlenmeye çalışıldığı bir dönemin içinden aynı zamanda geçiyoruz. Yani üniversitelerdeki bugün demokratik kazanımların atanmış rektörler vasıtasıyla tırmalanmaya çalışıldığı, üniversite bütçelerinin şeffaf olmayan bir biçimde üniversite öğrencilerinin ihtiyaçlarına yönelik değil de doğrudan neye gittiğini bile bilmediğimiz bir tabloyla karşı karşıyayız. Ders ve materyal eksikliği ile bugün üniversite gençliği boğuşmak zorunda kalıyor. Bunun 3000 TL'lik bir burs ve bu çoğu öğrenci çıkmayan bir şeyde bir yaşam mücadelesi verilmesi bekleniyor. Yani bugün iktidarın da sistemin de Türkiye gençliğine, Türkiye'nin üniversite öğrencilerine sunduğu mesele bundan ibaret. Diğer taraftan bölümler sadece sermayeye nitelikli bir ucuz iş gücü yetiştirme biçiminde eğitim müfredatlarını şekillendiriyor. Teknokentler ve teknoparklar üzerinden üniversite öğrencilerinden devasa paralar yine üniversiteler eliyle kazanılmaya devam ediliyor.